Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda iki lite seramik ürünün uygulamasından bahsetmiştim. Bu videoda ise su iticiliklerini göreceğiz. Aslında diğer videonun sonunda uygulamanın ertesi günü yağmur sonrası yüzeyde oluşan boncukları göstermiştim. Bu bize bir fikir verir. Şimdi ise bir de kendimiz su tutarak gözlemleyelim. Bu arada ben Jetta'ya Can Coat uygulaması yapmıştım daha önce, bahsetmiştim. Şu an aslında onu izliyorsunuz. Uygulamanın hemen ertesi günü su iticiliği bu şekildeydi Jetta'nın üzerinde. Jetta'nın yüzeyi neredeyse kusursuz haldeydi. Yaklaşık bir ay sonraki uygulamadan bir ay sonraki halinde paylaşacağım başka bir videoda. Sağ üstten de ona ulaşabilirsiniz. Jetta'da yan panellere tek kat, tavan, kaput ve bagaja ise iki kat şeklinde uygulama yapmıştım. Grandland X'te ise her iki üründe tek kat uyguladım. Yani asıl amacım ürünün gerçek uygulaması değil, ürünlerin aynı eşit şartlarda yan yana karşılaştırılmasıydı. Jetta'nın yüzeyinin Grandland X'in yüzeyinden çok daha iyi olduğunu göz ardı etmeyin lütfen. Aynı zamanda Grandland X için de ben bir yüzey hazırlığı yapmıştım. Ama Jetta'nınki kadar iyi bir yüzeyi yoktu. Uygulamayı ben on iki Aralık'ta yapmıştım. İzlediğiniz görüntüler on beş Ocak'ta çekildi. Yani yaklaşık bir ay sonra. Şu an izlediğiniz taraf Moonlight tarafı ve durum iç açıcı görünmüyor bence. Bir ay içinde araba iki kere yıkandı ve yoğun kış şartlarına maruz kaldı. Bu yıkamaların bir tanesi ağır bir yıkamaydı. Yani T F R üzerine güçlü bir ön yıkama ve onun ardından güçlü bir kova yıkaması yaptım. Can Coat tarafında işler açıkçası umduğum gibi değil. Ama diğer tarafa göre daha iyi durumda bence. Bu kadar kısa sürede bu hale gelmelerinin altında benim aklıma gelen birkaç sebep var. Bir tanesi Grandland'in yüzeyi kusursuz değildi ama bu bir bahane değil bence. Yine de oraya bir polisaj yapmıştım ve ön hazırlığını yapmıştım. İkincisi ürünleri tek kat uyguladım. Ama ikisi için de tek kat uyguladım. Bu da bir kriter olmayabilir. Üçüncüsü ise her iki ürün de açılmış ve kullanılmıştı daha önce. Bu sebeple belki etkileri azaldı. Belki zayıfladılar. Özellikle Moonlight zaten bölünmüş olarak gelmişti bana. Ama böyle olsa bile ertesi gün uygulama, ertesi günü çekilen videoda boncuklar bu kadar güzel olmazdı gibi geliyor bana. Yani her iki tarafta da orada bir ürün olduğu belli. Ama Moonlight tarafı Can Coat tarafına göre çok daha kötü durumda gözüküyor bakıldığında. İkisinde de bir su iticilik var ama boncuk olarak zayıflar. Beklediğim etkiyi göremedim ikisinden de.
Daha sonrasında birazdan göreceğiniz görüntüde de e, yüzeyi kurulayıp tekrar denedim. Yani çünkü yıkama sonrası bu su iticiliği test etmiştim. Belki yüzeyde şampuan artığı vesaire kalmıştır diyerek kurulayıp tekrar denedim. Biraz daha canlandılar. Ama yine de beklediğim, istediğim etkiyi bulamadım açıkçası. Genel olarak bakıldığında testin kazananı Can Coat gibi duruyor. Gerçi kurulama sonrası Moonlight tarafı da biraz daha canlandı ama Can Coat ondan daha iyi durumda. Bu konuda sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum açıkçası. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim izlediğiniz için.